Bir yıl boyunca her gün yüz T L'nizi Arena Bilgisayar'a yatırsaydınız ne olurdu? Cevabı merak ediyor musunuz? Bu simülasyonda bir yıl boyunca her gün bu hisseye yüz T L yatırmanın sonucunu animasyonlu bir grafik ile göstereceğiz. Geçmiş verilere dayalı bu ilginç simülasyonu kaçırmayın. Unutmayın, bu bir yatırım tavsiyesi değildir. İşte bir yıllık sabrın ve stratejinin rakamlara yansımış hali. Peki siz bu sonucu nasıl buldunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtin. Bir sonraki analizde hangi hisseyi görmek istersiniz? Yazın, konuşalım. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.